dokuzuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz yetmiş dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki bin yedi yüz kırk bir. Türklerin milli dini olan Gök Tanrı dini İslam dini ile arasında ne gibi benzerlikler bulunmaktadır? Cevap: Gök Tanrı dini de İslamiyet'te olduğu gibi tek Tanrı inancına dayanmaktadır. Ahiret inancı vardı ve ataların ruhlarının azapta kalmaması için yılın belirli günlerinde Tanrı adına kurbanlar kesilirdi. Hırsızlık, yalancılık, adaletsizlik yasaktı. Temizliğe önem verilirdi. En önemli değerlerinden biri vatan sevgisiydi. Cihan hakimiyeti ülküsü vardır. İkinci Türklerin cihan hakimiyeti kurmak istemesinin amacı nedir? Açıklayınız. Cevap: Türkleri diğer milletlerden ayıran en önemli özellik, cihan hakimiyeti kurma düşüncesidir. Dünyanın dört köşesi üzerinde Türklerin hakimiyetini sağlamak ve her tarafa Türk adaletini yaymak asıl amaçtır. Yapılan göçler ve fetihler bu amacı gerçekleştirmeye yöneliktir. Üçüncü Türklerin İslamiyet'i kabul etmesine rağmen benliklerini korumalarında cihat anlayışının etkisi nedir? Açıklayınız. Cevap: Savaşçılıkları ile öne çıkmış olan Türk milletinin, İslam'ın cihat anlayışını ve şehitlik fikrini, kendi töre ve ideallerine uygun bulması, onların İslamiyet'i seçmelerinin önemli nedenlerindendir. İslamiyet'i yaymak gayesiyle Müslüman olmayanlara karşı savaşmak yani cihat da her Müslüman için kutsal bir görevdi. Türklerde de bir kimsenin büyüklüğü savaşta öldürdüğü düşman sayısı ile ölçülür ve takdir edilirdi. İslam dini savaşlarda elde edilen ganimeti helil sayıyordu. Türklerde de savaşlarda ve akınlarda düşmanın birikmiş mal ve servetini elinden almak, hayatlarında önemli bir yer tutuyordu. İslamiyet dışında bir dine giren Türkler savaşçılık özelliklerini kaybederken İslam dinini yaymak için yaptıkları cihat, yüzlerce yıldır benlik ve Türklük özelliklerini korumalarına sebep olmuştur. dokuzuncu Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz yetmiş dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.